Fobiler.
Ah, bu otobüs asla gelmeyecek. Yakında gelmezse büyük video oyunu yarışmasına geç kalacağım. Ah, Alexia'nın bir sorusu var.
Derin sudan korktuğum için arkadaşlarım havuzda benimle dalga geçiyor. Neden tek korkan benim?
Biliyor musun Alexia, o arkadaşlarının da kendi korkuları var zaten. Sen derin sudan korkuyorsun, diğerleri karanlıktan, köpeklerden, fırtınalardan veya topluluk önünde konuşmaktan korkar. Herkesin başına gelebilir, yetişkinlerin bile. Tamam, açıklamama izin ver. Andy, hazır mısın? Korkmuş olman zayıf olduğun anlamına gelmez. Korku bir tehlike veya bilinmeyen bir duruma karşı bir savunma mekanizmasıdır. Bizi uyaran ve kendimizi korumamızı söyleyen bir duygudur sadece. Bazı korkuları anlaması güçtür. Kişi gerçekten bir neden olmadığı halde tehlike varmış gibi hisseder. Aynen senin yüzme havuzu korkun gibi. Korkunu yatıştırmak için ihtiyacın olan şey biraz zaman ve deneyim. Daha nadir durumlarda korkular orantısız, inatçı ve kontrol edilmesi çok zor olabilir. İşte bunlara fobi diyoruz. Çok çeşitli fobiler vardır. Agorafobi, karanlık korkusu. Klostrofobi, kapalı alan korkusu. Veya araknofobi, örümcek korkusu. Hatta okul fobisi, okulda endişeye kapılma. Tamam, okula gitmek için ben de her zaman can atmıyorum. Ama okul fobisi olan çocuklar için bu çok rahatsız edici. Sadece sınıfta olma fikriyle bile başları döner, titremeye başlar, kafaları karışır, karınları ağrır. Tamamen bloke olurlar. Ama onları da düşünmeliyiz. Fobiler sizi gerçekten mutsuz edebilir. Aslında bunlar gerçek hastalıklardır ve biri hastaysa her zaman ilaç vardır. Bazı durumlarda korkularını yönetmelerine yardımcı olmak için hastalara ilaç verebiliriz. Terapi de duygularını anlamalarına ve endişelendiklerinde yapabilecekleri egzersizlerle fobilerini yenmelerine yardımcı olabilir. Korktuğunuzda veya endişelendiğinizde yardım istemekten korkmayın. Yüzme havuzuna gelince Alexia, güvenebileceğin biriyle konuş. Ve arkadaşlarını dert etmeden adım adım ilerle lütfen. Eminim çok geçmeden gerçek bir deniz kızı olacaksın. Beni en çok ne korkutur bilmek ister misin? Bana gülme. Martılar hep büyük keskin gagalarıyla bana saldıracakmış gibi geliyor. Aa! Ah! Sadece bir güvercinmiş. Ucuz atlattık.